Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte otuz bir Ağustos'a uygun bir şeyler aldık yani. Malum çok da bir şey almadık. Sadece bunu açtım. Defter aldık, kalem aldık. Çünkü silgi evde var, kalem tıraş evde var. Bu yüzden almadık, daha fazla var. Kalem, e, şey evde var. Dışarıdayız bugün. <laughs> E, böyle bakın şöyle bir tane Study <laughs> kareli defter var. Bir tane aynı şekilde çizgili defter var ve en sevdiğim mavi, yeşil, koyu yeşil bir tane daha çizgili defter var. Şimdi hayır şimdi sizlerle birlikte renkleri renklerin İngilizcesini öğrenelim. <laughs> Bunun İngilizcesini unuttum. <laughs> İngilizce öğretelim diyorum. Nasıl da öğretmenim? Yani öğretmen de dedim. Kısa video olacak ama haydi şimdi renklerine bakalım. Ee, tam tamına üç tane burada yazdığı gibi kurşun kalemimiz var, sarı. Sarı ama kurşun kalem. Tam tamına üç tane yine de e, turuncu kalemimiz var. Bu arada kameramanın yine Melih. Yani üç tane pembe kalemimiz var. Ve üç tane yeşil kalemimiz var. Arkadaşlar gerçek okul alışverişi yaptığımızda bu arada e, sizlere daha da çok e, hızlı videolar çekeceğiz ve yani daha da e, ne bileyim daha da yani az videolar değil, yani demek istediğim daha da kısa videolar değil, daha da uzun videosu yapacağız. Bu yüzden işte like atın ve abone olmayı unutmayın. Arkadan sesler sesler için şu an özür dilerim. Birazcık hızlı attıracağız. Atın. Evet arkadaşlar, şimdi sarı kalem nasıl yazılır bakalım.
Mesela bakacağız.
<laughs> Yazı, yazmam çok çirkin.
Bakalım yazmış.
Bu, bu birazcık daha kalın yazıyor. Diğeri ince yazıyor birazcık. Bu da ince ucu şey olduğu için pembeye bakalım ve videoyu bitirelim. Bay bay arkadaşlar.